Evet kankiler merhaba. Öncelikle bu video birazcık teksiz olduğum bir zamana geldi. Fazla Valorant oynayamadım. O yüzden genelde arkadaşlarımın hesaplarından çıktı klipler. Yani biraz daha düşük bir elo. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir de sizinle biraz konuşmak istedim. Şimdi şöyle bir şey var. Bu sıralar çok fazla Rust oynuyorum ben. Bilen varsa belki aranızda. Eğer beni Rust oynarken de izlemek isterseniz vesaire. Yeni bir kanal açmayı düşünüyorum. Eğer yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz bana yardım etmiş olursunuz. Onun dışında iyi seyirler. Ya onu sen siktir et de.
Kalk yerine yat.
La. Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Dolduruyorum.
How does uh, Cypher plan?
I am worried.
Do it against everyone.
Thank you.
Dolduruyorum. Al işte seni küçük sıçan. Bir düşman kaldı.
Uh, Alien, uh, Cypher blow.
Buldum seni.
Beautiful.
Ultim hazır. Spike A'da düştü.
For one twenty, one twenty.
Bir düşman kaldı.
Can you stop taking all?
Hizmet. I have all like.
Fuck you.
I say.
Tam kafadan. Bir düşman kaldı. İyi uykular.
Bir düşman kaldı.
Nice.
He's here, he's here.
Aa, kassanız alırdım.
Shoot the Cypher.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Kim daha güçlü?
Nice.
A'da düşman var. İyileştirin. A'da düşman.
Heal, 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 heal. I need heal.
Сзади, сзади, сзади.
Spike A'da düştü.
Short.
Bir düşman kaldı.
Hello.
Yakar.
Nice.
Gözlere dikkat. Çıktı gitti mi? Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Üçte üç. Ah, ultim hazır. Hadi biraz hareket. Ah. Yakar.
Tek tabanca.
Nice.
Nice.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Sen bir soda iç.
Ah, gözlere dikkat.
Where?
Sen ne yaptın? Yakar.
Play again.
Bitti gitti.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Üçü öldü. Ultim. Dikkatimi dağıtmayın.
Tertemiz.
Babanın kulaklar sekmez.
Üçü öldü.
Gençleştim resmen.
Kaçış yok.
Dikkatimi dağıtmayın.
Bir düşman kaldı.
Kamera değil. Görüş
Bunu gören oldu mu?